Biliyorsunuz partimizin kurucularından Metin Gürcan bugün sabah saatlerinde ikametinde Bakırköy Sulh Ceza Hakimliği'nin kararı üzerine bir ev araması yapıldı. Aynı zamanda kendisi şu anda gözaltında. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2020 yılındaki bir soruşturmasına dayanarak bu işlemin yapıldığı bilgisini almış durumdayız. Ve söz konusu soruşturmayla ilgili bizim hukukçu arkadaşlarımız konuyu çok yakından takip ediyor. Yalnız ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bugünkü bu gelişme eğer siyasi bir nitelikteyse, eğer hedef partimize yönelik bir tutumsa veya hedef ülkenin bu ağır ekonomik kriz gündeminin üzerine örtmekse, şunu ifade etmek istiyorum ki bu tür olaylar, bu tür girişimler DEVA kadrolarını asla yıldıramaz. DEVA kadrolarının asla yolundan alıkoyamaz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Eğer bu işin arkasında bir siyasi niyet varsa, siyasi motivasyonla yapılan bir işse ki bu tür gelişmeler de olabiliyor biliyorsunuz. Buradan o mesajı da açık açık vermek istiyorum. Biz yolumuza devam ediyoruz. DEVA kadrolarını asla yıldıramazlar. Metin Gürcan Bey'in de sonuna kadar hukuki desteğimizle beraber yanında olacağız. Bugün işte size bu kadın ve adalet eylem planımızı açıklamak üzere bu basın toplantımızı düzenlemiş oluyoruz. Peki niye bugün? Çünkü biliyorsunuz dün kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günüydü. Bütün dünyada bu konunun farkındalığını artırmak ve hükümetlere bu konuda ilave tedbirler, ilave kararlar aldırtmak üzere düzenlenmiş bir gün biliyorsunuz. İşte bu vesileyle de karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, biz partimizin programında da açıkça yazdık. Toplumsal cinsiyet eşitliğine çok önem veren bir siyasi partiyiz. Kadınların her alanda eşit hak ve eşit şartlarda olması gerektiğine ve bunun için de birlikte çalışmanın bir zorunluluk olduğuna inanıyoruz.
O yılda da veriler son derece vahim. 10 kadından 6'sının şiddet gördüğünü gösteriyor ama bu son veriye baktığımızda 3 kadından biri yaşadığı ortamda, ülkede kendisini huzurda ve güvende hissetmiyor. Şiddeti önlemek konusunda bakış açımız şöyle. Öncelikle şiddetin koruyucu, önleyici tedbirlerle ortaya çıkmasını engellemek bizim asli hedefimiz olacak.